Merhaba, bu bölümde sadece koronavirüsünden bahsedeceğiz. Son dört haftada sadece Twitter üzerinden virüsle ilgili on beş milyondan fazla paylaşım yapıldı. Diğer platformları ve medyayı da göz önüne alınca ortada ne kadar çok yanlış bilgi olabileceğini siz hesap edin. Düzeltme işine de bir yerden başlamak lazım. Gelin başlayalım. Koronavirüs her şeyin arkasında büyük oyunu arayanlara yeni komplo iddiaları ortaya atma imkanı da sağladı. İşte en havalı komplo teorilerinden biri. Salgının arkasında Gates Vakfı var. Bakalım. Ekim iki bin on dokuzda New York'ta birçok kurum bir araya gelerek olası bir küresel salgınla ilgili tatbikat yapmış. Olaydan üç ay sonra ortaya çıkan bu toplantının fotoğrafına bakıyoruz. Gerçekten de ortaya çıkmaması için ellerinden geleni yapmışlar gördüğünüz gibi. Oldukça gizli kapaklı bir toplantı. Haberin devamında toplantıya Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın ev sahipliği yaptığını, bir salgın senaryosunun çalışıldığını, bu tatbikatın da salgın önceden biliniyor muydu şeklinde tartışmalara sebep olduğunu öğreniyoruz. Ama bu tartışmayı kim yapmış, nerede yapmış onu öğrenemiyoruz. Aynı haberi Sabah ve Takvim'de de görüyoruz. Haberi alıp üzerine kat çıkanlar da var. Onlara göre koronavirüs daha ortada yokken bu vakıf virüs ilacının patentini bile almış. Meseleyi Akit T V'de artık bildiğimiz yollarla el atmış ama artık bununla da biz uğraşmayalım.
Korona virüsü, killer virüsü adıyla, öldürücü virüs adıyla bir enstitü tarafından patente alınmış. Pirbright, Mason, yani küresel o aklın.
Konunun aslı şu: Bill Gates insanlığın önündeki en büyük tehdidin salgın hastalıklar olduğunu düşünüyor ve bu konuya uzun zamandır yatırım yapıyor. Gates kendi yaşam süresi içerisinde bunun gerçekleşme ihtimalinin yüzde elliden fazla olduğunu düşünüyor. Bu yönde açıklamaları var. Bahsi geçen toplantı Ekim iki bin on dokuzda Johns Hopkins Sağlık Güvenliği Merkezi, Dünya Ekonomik Forumu ve Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın işbirliğiyle yapıldı. Ne şanslıyız ki bütün bunları gizli tatbikatın web sitesinden öğrenebiliyoruz. Adı da Event iki yüz bir. Dünya çapında yayılması muhtemel ciddi bir salgın senaryosuna işaret ediyor. Çünkü her yıl neredeyse iki yüz epidemi yaşanıyor. Söz konusu iddiada bir simülasyon var ve Brezilya'da başlayan bir salgın öngörüsü üzerine kurulu. Bu virüs ailesi uzun yıllardır çeşitli salgın hastalıklara neden olduğundan dünya çapında benzer tatbikat veya simülasyonlar da yapılıyor. Patent meselesine gelince Pirbright Enstitüsü iki bin on beş yılında almış. İ B V adı verilen ve korona ailesinin bir ferdi olan kanatlı hayvanlarda görülen bir virüs için alınmış. Gündemdeki koronavirüsle aynı ailenin ferdi ama bu aile zaten çok geniş. Örneğin SARS da koronavirüs ailesinden. Yani bu patent salgındaki koronavirüse ait değil. Sonuç olarak Gates Vakfı'nın Wuhan'daki salgına ilişkin simülasyon yaptırdığı da, Pirbright Enstitüsü'nün mevcut salgına ilişkin koronavirüsün patentini aldığı da ve aşısını bulduğu iddiaları da doğru değil. İddia bu haliyle çarpıtmaya örnek.
İstanbul Çapa Tıp Fakültesi'nde bir kişi koronavirüs tanısıyla karantinaya alındı mı? Burada öyle bir iddia var. Hastanenin acil servisinden olduğu öne sürülen bir ekran görüntüsüyle de desteklenmiş. Ekran görüntüsünde bir hastaya kesin tanı konulduğundan bahsediliyor. İddia doğal olarak bir anda her yere yayıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca iddianın doğru olmadığını söyledi. İddiayı ortaya atan Barış Yarkadaş iddiasının arkasında durup bakanı ciddiyete davet etti. Bakan Yarkadaş'ı aradı, aralarında konuştular, anlaştılar. İddiaya gelince, ha o yanlışmış. Hastanede bir çocuğun koronavirüs şüphesiyle karantinaya alındığı doğru, ancak yapılan testler sonrası çocuğa influenza B yani mevsimsel grip teşhisi konmuş. Özetle dünyada koronavirüsün görüldüğü yerler arasında Türkiye yok. Sadece bir kişi virüs şüphesiyle izole edildi ama hastada virüse rastlanmadı. İddiaların arkası kesilmiyor. Facebook'ta bir başka kullanıcı bu kez Ataşehir Fatih Sultan Mehmet Hastanesi'nde kendi gözleriyle koronavirüs vakası gördüğünü iddia etti. Kullanıcı bir de hastaneden fotoğraf paylaşınca ortalık yangın yeri oldu. Ancak cevap fotoğrafın kendisinde gizli zaten. Hastanede koronavirüs tespiti üzerine değil, şüphesi üzerine önlem alınmıştı. Eh bu da normaldi. Sosyal medya yangını büyüyünce konuyla ilgili hastanede bir bilgi notu yayınladı. Ateş ve halsizlik şikayetiyle başvuran hasta acil uzmanı tarafından değerlendirildikten sonra koronavirüs şüphesiyle müşahede altına alınmıştı. Not da doktorun inisiyatifiyle başhekimliğin bilgisi dışında asılmış. Sonrasında yapılan testler hastada koronavirüs olmadığını ortaya koymuş, taburcu edilmiş. Sonuç olarak buradan da koronavirüs çıkmadı. Vatandaş gazeteciliği de sağlam bir darbe aldığıyla kaldı. Bu da dört bine yakın beğeni alıp yüzlerce kez retweet edilmiş bir video. İddiaya göre görüntüdeki doktor koronavirüs yüzünden yere yığılıyor. Ama on dokuz Ocak iki bin yirmi tarihinde paylaşılan videonun açıklamasında görüyoruz ki doktorun yere yığılma nedeni hastalık değil, hasta yakınlarından yediği dayak. Demek ki bu başka ülkelerde de oluyor. Video kalp krizi geçirip ölen bir hastanın akrabalarının hastanedeki doktorları darp etmesinden sonra çekilmiş. Zaten videonun uzun versiyonunda doktorun yüzünde ve kıyafetlerindeki kanı görmek mümkün. Çin'in Hejian hükümetine bağlı Kamu Güvenlik Bürosu on yedi Ocak'ta yaşanan olay üzerine açıklama da yapmış. Yani olay hatalı ilişkilendirmeye bir örnek. Çin büyük ve çoğu şeyi yapmaya muktedir bir ülke. İnsanları da gayet pratik ve elleri çabuk. Şöyle bir düşününce iki günde hastanede inşa edebilirler gibi geliyor. En azından sosyal medyanın ciddi bir kısmına öyle geldi. Ama öyle değil. Gösterilen hastane Çin'in Huanggang şehrinde bulunan Dabieshan Bölge Tıp Merkezi. İnşaatı da iki bin on sekizden beri devam ediyor. Hastanenin adını aratınca yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi tarihli bir videoya ulaşıyoruz. Çin Küresel Televizyon Ağı'na yani C G T N'e ait videoda muhabir Hastanenin bir kısmının koronavirüs taşıyan hastaları tedavi etmek için hazırlandığını belirtiyor. Kalan kısmının inşaatının sürdüğü ve Mayıs ayında biteceği de aktarılıyor. Çinli haritalandırma sistemi Baidu Maps'te Dabieshan Tıp Merkezi'ni arattığımızda da iki bin on sekiz yılında çekilmiş bir görüntüye ulaşabiliyoruz. Söz konusu inşaat işte karşımızda. Neyse, sonuca gelelim. Fotoğrafta gösterilen hastanenin iki günde inşa edildiği bilgisi doğru değil. İddia yanlış bilginin yedi türünden hatalı ilişkilendirme örnek. Hastalık ortaya çıktı. Hızla yayılıyor. Peki ne kadar hızlı yayılıyor? İşte Twitter'dan saçılan bir iddia. Virüs mutasyona uğramış ve virüse yakalanan her bir kişi on dört kişiyi enfekte ediyor. Tedavisi de mümkün değil. Bize bu bilgileri veren kişi Çin'de bir doktormuş ve bu yüzden tutuklanmış. Böyle bir şey yok. Dünya Sağlık Örgütü'nün resmi açıklamalarına göre virüsün yayılma hızı şu anda bir virgül dört ile iki buçuk. Yani her bir enfekte birey virüsü bir virgül dört ila iki buçuk kişiye daha bulaştırabiliyor. Virüsün mutasyona uğradığına dairse şu anda bilimsel bir veri yok. Virüse karşı henüz bir ilaç ya da aşı geliştirilemedi ama üç Şubat itibariyle beş yüze yakın kişiye uygulanan tedavi yanıt verdi. Bu hastalar iyileşerek taburcu edildi. yirmi dört Ocak'ta Imperial College'da yayınlanan bir makale virüsün ortalama yayılma hızının iki virgül altı olduğu tahminini yürütüyor. En kötü senaryo olaraksa üç buçuk gösteriliyor. yirmi yedi Ocak'ta Harvard Üniversitesi'nden iki profesörün yazdığı makalede de virüsün ortalama yayılma hızının iki ila üç virgül bir olduğu belirtiliyor. Videoda yer alan bir diğer iddiada doksan bin kişinin enfekte olduğu yönünde, ancak bu sayı da doğru değil. Çin'de virüsü taşıdığı kesinleşen kişi sayısı Dünya Sağlık Örgütü'nün iki Şubat tarihli raporuna göre on dört bin dört yüz. İddia uydurmanın çok güzel bir örneği. Sosyal medya böyleyse WhatsApp kim bilir ne durumdadır? Bakalım ne durumda?
Tayfalar, şimdi e, az önce bir arkadaşımla telefonla konuştum. Şu an yirmi beş milyon enfekte varmış. kırk bin civarı da ölü varmış.
Siz bizi dinleyin, öyle bir arkadaşın arkadaşı duymuşla filan iş yapmayın. Bu iddiaları da başka WhatsApp gruplarına iletip daha fazla yaygınlaştırmayın. Salgınla ilgili veri toplayan ve yayınlayan hiçbir kurum bunun yakınından geçen bir istatistik yayınlamadı. Aynı kayıttan başka bir iddia.
Bilinen tüm virüslerin formlarından farklıymış virüs. E, girdiği vücutta mevcut bulunan bakteri ve virüsleri virüslere mutant gibi yerleşip onları aktive ediyormuş.
Bilimsel makalelerden yeni koronavirüsün haritasına ulaşabiliyoruz. Güncel haritaya göre koronavirüs bilinen tüm virüs formlarından tamamen farklı değil. Hatta daha önce salgına neden olan SARS ve MERS virüsleriyle de aynı aileden. Yani benzerlikleri mevcut. Dolayısıyla vücutta hali hazırda bulunan tüm bakteri ve virüsleri aktive etmek gibi bir durumu da yok. İlk yayınlanan bilimsel makalelerde de hastalığa eşlik eden ikincil hastalık oranı çok düşük. Sonuç, WhatsApp'ınıza bu ses kaydı geldiyse bilin ki içindeki iddiaların tamamı uydurulmuş. Herhalde bu sesi kaydeden lakayt arkadaşın kendisi de şaşırmıştır uçurduğu balonun gittiği yerleri görünce. Yapmayın, bunları yaymayın.
Göğsümüzü kabartan bir iddiada sıra. Türk hekim Profesör Doktor Tamer yirmi üçoğlu Amerika'da koronavirüsün aşısını geliştirmiş. İddia binlerce kez paylaşılmış ama doğru değil. Sosyal medyayı sık kullanan dikkatli kullanıcılar bilir. Fotoğraftaki doktor bir dönem çok meşhurdu ama konuyla hiç alakası yok. Bu iki bin on altıda vajina beyazlatma operasyonları ile gündeme gelen kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Tamer Gültekin. Biraz da nostalji diyerek o videoyu da hatırlayalım isterseniz.
Ve süper acısız. Hatta size göstereyim. Tamer Bey, takipçilerime merhaba der misiniz?
Merhabalar.
Doktor Tamer Gültekin de zaten Amerika'da değil, Teşvikiye'de, İstanbul'da. Tamer yirmi üçoğlu diye bir doktorsa hiç olmadı. Aynı iddia farklı görsellerle de paylaşılıyor. Bu doktor da koronavirüsün aşısını bulan Türk değil. Çünkü hiçbir doktor hastalığın aşısını henüz bulmuş değil. Dünyada ses getiren hemen her olaydan sonra bu The Simpsons'da işlenmişti iddiasıyla karşılaşıyoruz. Diziyi sevmesek tavır alacağız. İddia sosyal medyada paylaşıldı. A B C gazetesi, haberler nokta com, Bursa Haberdar, İnternet Haber, Takvim gibi internet sitelerinde yer aldı. Yetmedi, Kanal D ana haber bültenine de girdi.
Simpsonlar dünyanın en uzun soluklu televizyon şovu, dile kolay. Tam otuz bir yıldır ekranda o dizi şimdi bir kez daha gündemde. Çünkü diziyi senaristler değil adeta kahinler yazıyor.
Dizinin bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınlanan bir bölümünde Çin'den gelen virüslü paket salgına sebep oluyormuş. Düzeltelim, o kargo Çin'den değil Japonya'dan geliyor. Dizide bu hastalık Osaka gribi olarak adlandırılıyor. Dizinin ilk kez yayınlandığı Mayıs doksan üçte Amerika'da Hantavirüs isimli bir salgın vardı zaten. O salgından etkilenmiş olma ihtimalleri mevcut. Özetle bu bir hatalı ilişkilendirme ve bu Simpsons'ın çok başına gelen bir durum. Popüler kültür demişken bir de iki bin on sekiz yılında Amerika'da çekilen Venom filminin on altıncı dakikası meselesi var. Virüsün ilk taşıyıcısı Çinli kadın pazarda bir yılan yedikten sonra etraftaki insanları öldürmeye başlıyor. Kadının üzerindeki gömlekte de Korin yazıyor. İnanmak isteyen inanır ama bu da doğru değil. Bir kere yılan yediği falan yok. Yediği yılan balığı. Fark etmez, bir yaklaşık sonuç derseniz bir de şu var. Kadın yediği şey yüzünden değil, uzaydan gelen yabancı bir yaşam formunun etkisinde olduğu için insanlara saldırıyor. Bu uzaylı arkadaş da filme adını veren Venom zaten. Ayrıca kendisi bir virüs değil. Zaten koronavirüsüne yakalanan kişilerin de kimseye saldırdıkları yok. İddiamızı uydurma kategorisine doğru uğurluyoruz. Bu kadar koronavirüs iddiası yeterse paydos edelim. Sizi cumartesi günü yayınlayacağımız O İş Öyle Değil videosuna da bekleriz. Orada da virüsler ve salgınlar konusunu ele alıyoruz. Yalanlardan uzak durun, vücut ve akıl sağlığınızı koruyun.